Gel gel iskelet.
Evet İskelet, senin sesine ne oldu böyle? Hastalandın mı?
Hayır hayır, benim sesim böyle ama ben çok güçlüyüm ve şehri koruyacağım.
Sana güvenebilir miyiz? Ne diyorsun Kerem Komiser?
Bence buna güvenme, güvenmemeliyiz çünkü çok zayıf duruyor iskelet yani.
Evet yani bir tane mermi de hemen ölürsün sen.
Hayır hayır, ben çok güçlüyüm. En az yirmi mermi alırım. Woo!
Ne diyorsun Kerem Komiser?
Bilmiyorum. Bilmiyorum yani, beni bence asker almalısınız yani. Bence bunu asker almayalım ya. Ne diyorsun sen askerciğim?
Bence de Kerem Komiser bir tane rüzgar çıksa bu hemen uçar zaten.
O zaman vurup öldür hadi, bakıyorum sana.
Hop. Baksana zaten iki tane mermi hemen öldü bu.
Oo, helal olsun.
Bu şehri nasıl koruyacak?
Aynen aynen, helal olsun bakalım.
Evet geldi bu Suriyeli e, askere. Suriyeli asker nasılsın?
İyiyim vallahi. Siz nasılsınız bakalım?
Biz deyiz Suriyeli asker.
Oo, bu Suriyeli sanırım e, şehir, başka şehirden gelmiş.
Ne, niye geldin buraya? Şehrimizi mi koruyacaksın?
Vallahi burada çok büyük maaş verirler dediler. Ben de geldim.
Sadece maaş için mi geldin? Yani şehri korumayacak mısın?
Vallahi ben maaşa gelirim vallahi. Ya askercim bu paralı işçi resmen ya. Bence bunu asker almayalım. Her an bizi satabilir.
Evet ya baksana bir tane para, en fazla para versene hemen zaten bizi satar bu.
Aynen, düşmanımız gelip buna fazla para verirse bizi satar anında.
Evet ya hemen bunun işini bitirmemiz lazım.
O zaman ben bitiriyorum işini.
Tamam bitir, izliyorum seni.
Don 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 don.
Hop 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 gitti.
Öldü.
Parçalara ayrıldı zaten hemen.
Aynen öyle.
Ey bakayım Mehmet gel buraya sağ kol. Gel gel aferin.
Merhabalar.
Nasıl iyi misin Mehmet?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizdeyiz Mehmet, hadi hazır mısın ilk görevine?
Hazırım bakalım, ne yapacağım bugün?
Bugün şehri koruyacağız.
Oo Mehmet şehrimi koruyacak. O zaman hadi gidelim bakalım, bunlar askerlerimizi hemen eğitmemiz gerekiyor.
Evet haklısın, gel bakayım. Mehmet gel sen de.
Mehmet gel bakalım.
Mehmet hadi gel buraya.
Geliyorum geliyorum, siz gidin efendim.
Gel atla arabaya.
Efendim siz gidin, ben sonra geleceğim.
Tamam nasıl istersen Kerem Komiser hadi gel atla arabaya.
Atlıyorum, atladım, hadi gidelim.
Hop. Kerem Komiser ne diyorsun yeni işçiler hakkında?
Ya bence üçü de çok iyi işçiler. İşlerinin hakkını vereceklerini düşünüyorum. Sen sen ne düşünüyorsun peki askercim?
Ben
O o o o.
ben de inanıyorum ya. Hemen zaten şunların maaşı ne kadar yapsalar senin fakirler.
Gidip bir bankaya bakalım. Ee, oradaki sanırım dokümanlarda yazmış olmalılar maaşları.
Evet yapsalar lazım. Hemen şöyle park edeyim burayı.
Fark et bakalım arabayı, dokümanlara bakalım.
Hop. İyi in bakalım ha dur lan.
İnelim bakalım. Hadi gel.
Gel Kerem Komiser.
Şöyle binelim. Oh, bayağı iyi. Şu dok ben bir ben bir okuyayım şunları, sonra sana söyleyeceğim.
Ne, ne var orada? Tamam burada elmaslar var zaten. Bunların maaşları acaba hangisi?
Yazıyorum yazıyorum okuyorum buradan.
Tamam.
Hmm.
Ne diyor orada? Ne yazıyor?
Ordu işçisine beş elmas.
Beş elmas mı? Çok az değil mi sence Kerem Komiser?
E, e, yani yazılanları söylüyorum. Ordu işçisine beş elmas, komandoya yirmi elmas. E, senin yardımcın Mehmet'e ise tam tamına on elmas maaş verilecek.
Oo, benim yardımcım Mehmet'e on elmas verecekse ben bunları rahatım ya.
Bayağı iyi, bayağı iyi. Haydi gel o zaman çıkalım o zaman.
Hadi gidelim o zaman. Ne diyorsun?
Haydi gel.
Mehmet'in yanına mı gidelim?
E, bence şu anda bir askerlerin hepsini to- toplanmasını bekleyelim.
Evet ya, ben de hepsi toplanmış ondan sonra. Atla arabaya.
Atladım, hadi gidelim.
Nereye gidelim şimdi, ne diyorsun?
Bence bir polis merkezine gidelim, arayalım bakalım, askerlerin gelmesini çağıralım.
Tamam dur ya.
Söyleyelim gelsinler.
Araba çalışmıyor. Benzin mi bitti acaba Kerem Komiser?
O zaman inip hadi gidelim, gel hadi.
Geliyorum Kerem Komiser.
Gel gel. Gel hadi gel hadi gel.
Hop hemen şuradan kestirmeden geldik arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Hop.
Oh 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 oh.
Hemen şuradan onların kayıtlarını gidiyorum ben bilgisayara.
Haydi bakalım, ben de bir e, üst merkezi arayacağım bakayım şuradan.
Şuradan bir hakkında bakın neler varmış. Mehmet Mehmet'e bakıyorum, Mehmet tertemizmiş.
Haydi bakalım. Dur ben de bir üst kurulu arayayım bakayım. Hey, alo. Alo alo, üst kurul mu? Buyurun efendim, benim. E, üst kurul bey. E, bu askerlerin daha fazlasını gönderebilir misiniz şehrimize? Tabii ki, hemen gönderiyorum. Evet evet, haydi bakalım, bekliyorum, hadi gönderin askerleri, bekliyoruz. O, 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 o.
Hop şuradan Mehmet'e de baktık arkadaşlar. Mehmet temiz. Sonra Mustafa temiz.
Mahmut.
Mahmut da o da temiz. Fakir. Evet pardon fakir diyorum ben sana. Dün sırf fakirle gezdik de Kerem Komiser.
Aa evet.
Bu, bu askerlerin hepsinin siciline baktım, hepsi tertemiz maşallah.
Tertemizmiş.
Evet hepsi tertemiz.
O zaman geliyor geliyor sanırım, şu anda helikopterle inecekler.
Söyledin mi sen yeni askerler getirsinler diye? Ha tamam, buralardılar yani değil mi?
Evet evet.
Tamam Kerem Komiser o zaman.
Gel hadi gel bakayım şuraya.
Hadi gel.
Şey, buran kese yirminci dakikada. Yapayım. Ha? Yapım var. Hı. Oh oh.
Nasıl?
Yaraladı beni gözlerim. Başlattık.
Başla.
O evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi helikopterlerle askerleri indirdiler.
Oha, dört tane helikopter geldi resmen ya ve dördünden de bir sürü asker çıktı. Askerlere bakar mısın Kerem Komiser?
Aynen aynen. Oha, askerler nasılsınız bakalım? Huz huz huz.
Oo Kerem Komiser baksana şunlara, hepsi enerjili bayağı.
Aynen aynen, orduya bak ya, bayağı büyük ordumuz var.
Evet, çok büyük ordumuz var artık. Artık kimse bize bir şey yapamaz.
Evet, şu orduları şöyle surlara mı koysak, bırakalım mı oralara?
Evet bence bırakalım ya. O bak kırmızı şapkalı hepsi, herkes beni dinlesin.
Dur.
Siz şimdi surlara çıkacaksınız. Ve diğer korumalı askerler. Siz şehrin güvenliğinde etrafında sorumlusunuz. Duydunuz mu beni?
Evet.
Aferin. Maaşlarınızı dağıtıyorum şimdi. Alın bakalım. Herkes kendi parasını alsın buradan. Ben bırakıyorum burada. Dağıttım böyle arkadaşlar. Alın hepiniz askerler.
Haydi o zaman ben de biraz atayım.
Hop.
Oo.
At. Kerem Komiser at. Bu sizin ilk maaşınız.
Şöyle fakir fakirden aldığımız maaşları şöyle dağıtıyoruz.
Alın bakalım arkadaşlar. Mermi de vereyim hatta size. Hadi bakayım herkes işin başına gitsin şimdi. Beni kızdırmayın bak.
Aynen. Haydi bakalım biz gel, gel hadi gidelim, bunlar işlerinin başına gidecekler.
Hadi Kerem Komiser gel artık sen de. Asker duydun mu sen de beni? Git arkadaşın yanına.
Duydum efendim, gidiyorum.
Hadi git bakayım. Ar- Bu şehrin güvenliği artık sizden sorulur.
Aynen öyle. Haydi bakalım.
Evet. Baksana bu asker şimdiden bile geldi. Biz sana, biz sana para verdik oradan gidip alırsın. Bay bay.
Haydi bakalım.
Ne yapalım Kerem Komiser? Askerlerin hepsi geldi artık.
Evet.
Helikopterler de biraz da uçar herhalde. Dolanıyorlar yukarıda.
Evet evet yavaş yavaş gidiyorlar. Bakın.
Evet gidiyorlar onlar da.
E şimdi bir polis karakoluna gidip bildirelim durumu. Hadi bakalım.
Hadi gidelim. Ben de şunların bir sicillerine bakayım tek tek hepsine.
Tamamdır, haydi bakalım.
Bayağı geldi çünkü. Hop. Hemen şuradan
Alo, üst kurul mu? Dinliyor musunuz beni? Evet, dinliyoruz. Ee, askerlerin hepsi geldi. Teşekkür ederiz üst kurul. Bunların maaşlarını düzenli edeceğimizden emin olun. Tamamdır, teşekkür ederiz. İyi çalışmalar. Teşekkürler üst kurul.
Hop.
Çok kötü koku geldi ya bu polis merkezinden. Biraz yıkatalım burayı. Ee, evet arkadaşlar. Bence bugünlük videomuzun sonuna gelelim, değil mi askerciğim?
Evet Kerem Komiser haklısın.
Haydi gel bakalım şu masada, şurada oturup videomuzu sonlandıralım.
Oo, çok iyi.
Haydi bakalım. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki bölümlerde hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye arkadaşlar. Bye bye. Uhu. Ay, ay.